Gördüğünüz gibi sizi şu an kimle oynuyorum? Stu. Stu'yu daha yeni aldım. Yani videosunu çekemedim. Şu an çekiyorum. Bir de iki adamı daha demin bir öldüremedim ya. Ya yeter ya, bir öl. Yani öldürdük. Stu'yu bayağı sevdim. Bayağı bayağı sevdim. Çok güzel bir karakter. Yani süper gücü çok kolay doluyor. Ve ben bu Stu'yu 1000 kupa yapmayı düşünüyorum. Ve size söz veriyorum, yapacağım da. <clears throat> Hatta bu 2 gün içinde bile yapabilirim. Hemen şuradan Stu'yu gösterelim. Bekleyin. Sesini duymak istiyorum. En başa geç. Sesini yükselttim. Sesini dinleyin.
Spin to win till you drop. Keep the time march is a souvenir. Keep the time march is a souvenir.
İki tane ses eklemişler. Arkadaşlar, iki tane ses eklemişler ve ikisi de mükemmel. Ben Stu'yu çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Süper gücü Nitro, 800 hasar veriyor. Menzili kısa. 2 çarpı 580. Yani iki tane 580 vuruyor. 2800 sağlığı var. Ateş atış saldırısının adı buymuş. Doldurma hızı normal. Süperinin de adı Nitro'ymuş. Ateş atış. Stu iyi hasar veren iki alevli atış yapar. Nitro. Stu ateş atışıyla düşmanları vurdukça nitrosunu doldurur. Nitrosu yerde yanmış bir lastik izi bırakır. Ardından bıraktığı izler üzerinden geçen düşmanları tutuşturur. Mükemmel bir karakter. Hareket hızı da normal. Gördüğünüz gibi bir kupa yolu karakteri ve aksiyon suikastçı. Bu karakter aksiyon suikastçı. Görünümü de gördüğünüz gibi çeviriyorum. Çok güzel. Ya bir tane çizgi film vardı. Ona benziyor. Çizgi filmde bir tane çocuk vardı çok eskiden. Ona benziyor ya. Hatırlayanlar varsa yoruma yazsın. Arkadaşlar, ben Stu'yu çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.